Ah! Altan, bize meyve mi getirdin? Ne kadar düşüncelisin.
Size değil efendim. Küçük beye getirdim.
Ama ben bu kadar meyveyi tek başıma yemem ki. Biz matmazelle yeriz.
O sizin tasarrufunuz küçük bey. Ama kayıtlara geçirilsin, ben matmazele getirmedim.
Ben sizin getireceğiniz meyveye kalmadım efendim. İstersen ben kendim alabilirim.
Bana göre hava hoş efendim. Dilediğinizi yapabilirsiniz. Bunlardan yemeyin yeter.
Ee, niye öyle diyorsun Altan abi? Gel otur üçümüz birlikte yiyelim.
Yok, ben sizin konsantrasyonunuzu bozmayın efendim. Sonra matmazel azarlar.
Altan neden böyle konuşuyorsun? Neden böyle diyorsun?
Niye efendim? Yapmadığınız şey mi?
Efendim öğretmenim buyurun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkürler. yirmi üç Nisan haftası için misafir öğrenci kurasına katılmıştım. Bana çıkmış. Yakında başka bir şehirden bir öğrenci bizim evde bir hafta boyunca kalacak.
Ha gerçekten.
O çocuğun adı neydi? Ali. Peki sence söyledikleri doğru mu? Bilmiyorum da öyle git diyemezdik yani. Bir görsen zavallı. Biz olmasak aç kalacak. Annesi olmaması çok kötü. Ben bilirim. Senin nasıl geçti günün? Normal sıradan bir gün işte. Matematik çalışacağım diye erken döndüm. Çalışsam iyi olacak.
Lütfen çocuklar, sınav kağıtlarınıza yapmış olduğum düzeltmeleri dikkatlice okuyun. Bir daha böyle yanlışlıklar yapmanızı istemiyorum. Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Tamam.
Can.
Merhabalar.
Merhaba hocam. yirmi üç Nisan için sana misafir olacak öğrenci arkadaşımız yarın akşam saatlerinde sizde olacak. Biz senin bilgilerini ona aktardık, tamam?
Tamam, teşekkür ederim.
Ne oldu Can ya? Sabahtan beri canın sıkkın. Yoksa misafir istemiyor musun?
Yok ya, ondan değil de.
Ne peki?
Ya Memo'nun bir arkadaşı var. Adı Bedir. Kayboldu. Kafam onda, onun için endişeleniyorum.
Hadi ya, çok üzüldüm.
Telefonum çantamda. Memo'ya bir gelişme var mı diye soracağım.
Nerede kaldı bu misafir ya? Akşam üzeri demişti öğretmen. Birazdan gelir herhalde.
Çok heyecanlısınız bakıyorum.
Evet. Yok ya, ben acıktım da ondan.
E, soframız hazır. Misafirimiz geldikten sonra hemen oturacağız.
Nerede kaldı bu ya?
Aa.
Düğün mü var ya?
Hoş gelmişim. Siye Şanlıurfa'dan selam getirmişim. Müsaade vardır.
Tabii tabii. Buyurun.
Ben Şehmuz. Bu da Sadıcım Ökkeş'tir. Siye yirmi üç Nisan için misafir olmaya gelmişik.
Hoş gelmişsiniz.
Merhaba, ben Can.
Buş. Da senden bir tane daha vardır.
Evet, o da kardeşim.
Bak sevdim sizi ha. Biri yoksa diğeri yedektir.
Bu dedem, babam, Matmazel ve Altan abi.
Hoş geldin Şehmuz. İstersen buyur içeri geçelim.
De haydi.
Buyurun efendim, buyurun.
Beyim bak hele.
Buyurun.
Şehmuz ağamız bizim kıymetlimizdir. Siye emanet, sağlam verdik, sağlam alırız.
Sağlam derken?
Haydi haydi haydi.
Hele sofraya bakasan.
Oy, beğenmedin mi?
Ciğer yoktur. Dırnaklı ekmek nere? Balcan kebap. Hele isot yoktur isot. En fenası da budur.
Biz sizin bu saydıklarınızı bilmiyoruz. Ha, bir kebap biliyoruz, o da...
Niye? Avratlar evde ekmek yapmıyorlar.
Ya biz ekmekleri fırından alıyoruz.
Her ne edek canı sağ olsun. Zaten misafir umduğunu değil bulduğunu yer. Ama şart olsun size Şanlıurfa'mızın geleneklerini, göreneklerini hepsini öğreteceğim. Ne yenir, ne içilir, ne giyilir. Zaten avratlara da aspapları getirmişek. Ökkeş, hazırlıkları yapasan yarın sıra gecemizi yapırık.
Ay!
Asuman?
Hele sen bizim oralısın.
Yok efendim, ben arkadaşımdan öğrenmiştim. Öyle siz deyince.
Ha desene.
Ben yarın akşamki sıra gecesine maalesef katılamayacağım. Şehir dışında olmam lazım iş için. Sabah erken çıkarım.
Ben de erken çıkacağım. Yarın matematik şampiyonasının son sınavı var da ona gireceğim.
Hele matematik şampiyonası.
Evet.
Birinci olacaksan.
Herhalde Şehmus. Bizde şampiyon belli. Biz ikinciyi konuşalım.
Demek evin hafızı sensin. E sen yarın yoksan biz de yedeğinle gezerek, tozarak değil mi Memo?
Gezeriz gezeriz. Ben seni mahalleye götüreceğim. Arkadaşlarımla tanıştıracağım.
Olur olur tanışırız. Abacım sen bekarsan?
Ben mi?
He, sana soruyor.
Ee, evet, yani evli değilim.
De sarışınsan, hele güzelsen. Benim bir tanıdığım var. Söylerim ben, gelir isterler seni.
Olmaz efendim.
O vakit kaçırırız.
Allah.